Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün kareköklü sayılarla e, L G S sorularını çözeceğiz. Biliyorsunuz ki dersimizde hep ilk çarpan katları işledik, L G S sorularını inceledik, üslü sayıları işledik, L G S sorularını inceledik. Şimdi köklü sayılarda böyle bir fırsatımız olmadı. Sınıfta bir araya gelemedik. Ben de video çekmenin faydalı olacağını düşündüm. Hem de durup durdurup tekrar izlersiniz. Hem takıldığınız yerlere bir daha göz atma şansınız olur. O yüzden birlikte bakalım, inceleyelim. Böyle soru cevap gibi gideceğim. Sizin cevap verdiğinizi düşüneceğim. O yüzden iyi seyirler diliyorum. Başlayalım. Bir bilye atma oyununa ait kısa kenar uzunluğu bir metre olan dokuz eş dikdörtgensel bölgeden oluşan oyun parkuru aşağıda verilmiştir. Başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi bölgede kalmıştır. Buna göre bu bilyenin başlangıç çizgisi olan uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen kalemimizi seçelim. Birlikte yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce başlangıç çizgisinden mavi bölgeye atmaya çalışıyormuş. Atmış. Peki hangi metre arasında bu? altı metre ile yedi metre arasında. Biz bunu köklü sayısı da olarak bak ben size hep diyorum ki aralık sorusu mutlaka çıkacak. E çıkmış, bakın her sene çıkmış. Burası kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında bir bölge değil mi? Bu mavi bölge bu aralıkta denk düşmüş. Bakıyorum şıklardan hangisi buna uyabilecek nitelikte. Hemen kökün içine alarak düşünelim. Karesini aldığımızda bu kök kırk etti mi? Etti. Kök kırk dokuz ile kök otuz altı arasında mı? Evet, olabilir. A şıkkı olabilirmiş. B şıkkına bakalım. üçün karesi dokuz. dokuza beş çarptım kök kırk beş. Evet, kök kırk dokuzdan küçük bir sayı olduğu için otuz altıdan da büyük olabilir. Buna bakıyorum, dördün karesi on altı. on altı çarpı üç kök kırk sekiz olabilir mi? Evet, olabilir. Neden olmasın? Kök kırk dokuzdan daha küçük. ikinin karesi dört. Çarptığımızda dörtte bu arkadaşlar geçti. Kaç ediyor dörtle çarptığımızda? elli iki ediyor. Kök elli iki bu bizim işimizi görmez. O yüzden bu olamaz diyoruz. Sildik. Birinci sorumuzun cevabı Denizli. Bakın aralık sorusu kolay gelmiş. Ben size de kolay geleceğini düşünüyorum. Aslında bu aralık sorularının mantığını bir kavradığınızda hepsi çok kolay olacak. Hiçbir şekilde sıkıntı çekmeyeceksiniz ama yapacağınıza inanıyorum. Siz de inanın ki olsun. İkinci sorumuza geçtik. Bu da iki bin yirmide çıkmış arkadaşlar. Bakalım neler demiş bize iki bin yirmide çıkan soru. Diyor ki bir şehrin demir yolu, demir yolu hatları üzerinde istasyonlar aşağıdaki gibi noktalar ile gösterilmiştir. Aynı hat üzerinde bulunan ardışık iki istasyon arasındaki mesafeler birbirine eşittir. Şimdi kaç tane mesafe var? A noktasından başlayınca sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Arkadaşlar ben burayı almak istemiyorum. Şimdi sonuca kadar, D noktasına kadar mesafeyi bulalım. Neden? Buradan sonrası üçü için de eşit. İşimi o yüzden görmez. Boşu boşuna işlem kalabalığı yapmış olurum. İşimizi uzatırım. Ortak olan bölgeyi almamıza gerek yok. on beş tane varmış. Her birinin aralığı kök iki ise uzunluğun tamamı on beş kök iki olur mu? Olur. Peki bu neye eşit? on beşi kökün içine alırsam iki yüz yirmi beş eder. iki yüz yirmi beş ile de ikiyi çarparsam dört yüz elli metre bunun kilometre. Bu kök dört yüz elli kilometreymiş. Bu K uzunluğu. L uzunluğuna bakalım. Kök beş. Bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bu da arkadaşlar sekiz kök beşe denkmiş. Bunu kökün içine alırsam altmış dört çarpı beşten kök üç yüz yirmi etti. Bu da kök üç yüz yirmi kilometreymiş. M'ye bakalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane var. Doğru mu saydım? Evet. on üç kök üç oldu. on üçün karesini yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz ile üçü çarparsam beş yüz sekiz kök etti bu da arkadaşlar. Şimdi sıralıyorum. Buradan bakıyorum bu kök beş yüz sekiz, bu dört yüz elli, bu üç yüz yirmi. En büyük M oldu, sonra K oldu, sonra L oldu. Bu ışıklarından hangisine denk düşüyor? Yine Denizli'ymiş cevabı. Umarım anladınız. Hemen bunu da geçiyorum. Bu da görüyorsunuz. Bu da yaklaşık değer. Bu da bir sıralama. Bu da gelecek sorulardan biri. Çok benzeri. Hemen alttaki soruya geçelim. Üçüncü sorumuz yine iki bin yirmide çıkmış bir L G S sorumuz. Bakalım neler diyor bize. Bir bakalım. Diyor ki aşağıdaki dört farklı renkteki kartonlar birinci üçer adet verilmiş. Hepsinden üçer adet verilmiş. Aynı renkteki kartların üzerinde aynı kareköklü ifadeler yazmaktaymış. Şimdi bir bakalım. Yani üçü de yüzde dokuz. Kök içerisinde yüzde dokuz. Üçü de yüzde yirmi beş. Üçü de yüzde altmış dört. Üçü de yüzde bir virgül kırk dört. Arkadaşlar hepsi kökün içerisinde olduğu için tek tek kökten kurtarmaya çalışacağım. dokuz bölü yüz kökten nasıl çıkar arkadaşlar? üç bölü on çıkar. üç bölü ondan üç tane olduğu için burası dokuz bölü on değil midir? Evet. üç ile genişlettim. Buraya bakıyorum. Burası da yirmi beş bölü yüz. yirmi beş bölü yüz kök dışına ayrı ayrı çıkardı. beş bölü on. Yani bu da sıfır virgül beş. Bundan da üç tane var. Bu da bir buçuk etti. Buna bakıyorum. Bu altmış dört bölü yüz. altmış dört bölü yüz de kök dışına ne diye çıkar? sekiz bölü on. Bundan da üç tane var. yirmi dört bölü on yani iki virgül dört. Yeşil de iki virgül dört etti. Şöyle yazayım. Turuncu ne etti? Ona da bakalım. Arkadaşlar yüz kırk dört bölü yüz.
Bu on iki bölü on etmedi mi? Bu da bir virgül iki. bir virgül iki üç ile çarparsak üç virgül altı değil mi? Evet. Bunu da yazdık. Hepsini bulmuş olduk üç tanesinde. Eymen bu kartlardan seçerek üstlerinde yazan kareköklü ifadeleri topladığında bir doğal sayı elde etmektedir. Buna göre Eymen en fazla kaç kart ile doğal sayı elde eder? Toparlayalım arkadaşlar. Mavide de sıfır virgül dokuz vardı. Kırmızıda bir buçuk, bunda iki virgül dört, bunda üç virgül altı. Hepsini topluyoruz. Burası bir kere altı etti görüyoruz. bir buçuk toplarsak yedi buçuk etti. sıfır virgül dokuz'a da toplarsak kaç etti? sekiz virgül dört etti. Toplam kartların üzerinde yazan toplam uzunluklar diyelim. Sayıların toplamı. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir tam sayı yapmaya çalışıyorum. Sizce bunu en yakın tam sayı yaparsam sekiz olmaz mı? sıfır virgül dördü çıkartmam lazım. Ama kartların üzerine göz atıyorum. sıfır virgül dörde benzer hiçbir şey yok. sıfır virgül dörtten kullanabileceğim bir şey de yok. O zaman diyorum ki bunun bir fazlası kartlardan içinden çıkartabileceğim sonu onda dört ile biten bir sayı var mı? Çünkü tam sayıyı yakınlaştırabilmem için şu onda dörtten kurtulmam lazım. Bir tek yeşil var arkadaşlar. Yeşile bakalım. Yeşilde sekiz virgül dörtten iki virgül dört çıkarsa direkt kaç kaldı? altı kaldı. Peki yeşil hangisiydi yeşil? Buradaydı. E peki nasıl kullandım ben yeşili arkadaşlar? Acaba bunu mu kullansam sizce yeşilden üç tane kart kullanmış oluyorum. Turuncuya bakalım. Turuncudan üç tane kart kullanmış oluyorum. Fakat ben turuncudan iki tane kart kullanırsam, turuncudan iki tane kart kullanırsam bir virgül iki idi ya. iki tane kart kullanırsam iki virgül dört etmez mi? Evet. Ben turuncudan eksiltirsem iki tane kartı. Toplamda üçer taneden on iki kartım var. on iki kartı turuncudan ikisini çıkartırsam on kart eder. Hem de altı benim tam sayım olmuş olur. Bakın yeşilden de çıkartabilirdim dediğim gibi. Ama yeşil tercih etmememin sebebi üç kart çıkartmış olması. En fazla kart istediği için dokuz işimi görmez, on işimi görür. Sevgili öğrencilerim biraz karalamalı oldu ama işlemleri yaparken takip ettiğinizde böyle olmadığını fark edeceksiniz. Devam ediyorum. Alttaki soruya geçiyorum. Dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda diyor ki, şurayı okumam gerekiyor. Bir dakika, bir dakika. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden ondan büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olduğuna göre karesel bölgeler aşağıda verilmiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın bu önemli. Hepsi birer karesel bölgeymiş.
Ve hepsi birer tam kare sayıymış. Eşit alanlı bölgeler aynı harfle gösterildiğine göre dikdörtgen şeklindeki bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir? Yine sorduğu için en küçüğüne en küçük alan vermem lazım. Şimdi pozitif birer tam kare sayı oldukları için bunlar arkadaşlar. Düşünüyorum, pozitif birer tam kare sayıysa en küçük kaç vererek başlayabilirim bunu? İki basamaklı olmalıymışlar. on altı vererek başlayabilirim. E buralar o zaman birer kenarları dört santimetre mi olur? Evet. Peki buranın bir kenarı sekiz santimetre mi oldu? E o zaman buranın alanı da altmış dört oldu. C'nin alanı altmış dört. A'nın alanı on altı oldu. Burası dört arkadaşlar. Burası sekiz mi oradan baktığımızda? Buranın tamamı on iki mi? E B'ler eşitse altı altı kalmaz mı? Bir kenar altı ise alanı da otuz altı mıdır B'lerin? Evet. B'den iki tane var. otuz altı direkt arkadaşlar. Yazalım bunu da. B'den iki tane var. Direkt otuz altı. D'ye bakıyorum. Burası sekiz, burası altı. Bunun bir kenarı on dörttür. Alanı o zaman yüz doksan altıdır. D'nin alanı yüz doksan altı oldu. En az kaç santimetre olduğunu bulalım şimdi. Toparlıyorum arkadaşlar. Kaç etti? altı kere dört, yirmi dört. Burada da dört var. yirmi sekizin sekizi, elde var iki. dokuz, üç, on iki, on beş, on altı, altı daha yirmi iki, elde de var iki, de dört oldu. Yine elde var iki, bir burada, elde de iki var. üç yüz kırk sekiz oldu. Bir şeyleri yanlış topladım. Yanlış yazdım bir şeyleri. Bir daha topluyorum. Hemen bakalım. altı, dört daha A'dan iki tane var arkadaşlar. Burayı görmemişiz. A'dan iki tane var. Bir tane daha A ekliyorum. on dördün dördü elde var bir. üç yüz altmış dört oldu. Öğretmenim A'dan iki tane var dediğinizi duyar gibiyim. Sınıfta siz beni hep uyarırdınız. Tabii ki hata yapmak çok güzel bir şey. Doğruları öğrenebilmek için hata yapmalıyız. Yoksa her bildiğimiz doğru olur. Tabii ki her bildiği doğru olan bir insan dünya üzerinde var mıdır? Tartışılır, değil mi? Yoktur. Hemen alttaki soruma devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Hemen geçiyorum. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuz biraz karışık bir soru. O yüzden dikkatli okuyacağız arkadaşlar. Bakalım. Alanı bin elli santimetre kare olan kare şeklindeki bir panoya kenarlarından birinin uzunluğu beşin tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu ikinin tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklinde bir afiş pano yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Buna göre afişin bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre olabilir? Bir kere maksimum alabileceği değer bin elli mi? Pano üzerinden taşmaması gerektiğini söylüyor. Panodan taşmayacak diyor. Gelin yapmaya çalışalım şimdi. Ben diyorum ki bir tane pano, panom varmış. Bu karemiş. Bu şekilde verilmiş. Şimdi bu panomun bu kare olduğunu düşünün. Böyle çizelim. Evet.
Şimdi diyor ki arkadaşlar bin elliymiş alanı. Bunun bir kenarını bulabilmek için bunun kökünü almam lazım. Ama adam bize söylemiş ikinin ve beşin tam sayı kuvvetleri şeklinde olacak sığdıracağı afişte yaklaşık olarak buna yakın olmalı. Bunun alanının tamamını kapsamalı. Yaklaşık değerler seçiyorum. ikinin beşinci kuvveti olsun mu? ikinin beşinci kuvveti çıkabilmesi için bunun karesini mi almamız lazım değil mi? Bir kenarı buysa alanını bulabilmek için, yani bin elliye yaklaşabilmem için karesini almam lazım. Bu da kök içerisinde bin yirmi dört eder. bin yirmi dört bin elliden küçük mü? Evet, işimi görür. Peki iki üzeri altı görmez değil mi? bin elliden artık büyük olur. O yüzden iki üzeri beşi seçerim. Afişin bir kenarı için maksimum. beşin kaçıncı kuvvetini seçelim? beşin üçüncü kuvvetini, ikinci kuvvetini seçsem önce yirmi beş olur. yirmi beşi kök içine almak istesem karesiyle birlikte kök altı yüz yirmi beş olur. Arkadaşlar altı yüz yirmi beş bin elliden küçük. Sizce bir tane daha beş ile çarpsaydım. Deneyelim. yüz yirmi beş oldu. yüz yirmi beşi yüz yirmi beş ile çarptığımızda sizce bin elliden büyük mü çıkar, küçük mü? Tabii ki de büyük çıkar dediğinizi duyar gibiyim. Bir kere bu üç basamaklı, iki üç basamaklı sayı çarpıldığında dört basamaktan büyük çıkar büyük ihtimalle. Hemen bakıyoruz. Tabii çıkmadığı durumlar da olur çok küçük bir sayıyla çarparsam ama en az beş basamaklı olacaktır arkadaşlar. En az beş basamaklı olacağına dikkat edelim. Neden? yüz ile yüzü çarptığımızı düşünün arkadaşlar, kaç etti? on bin etti. on bin kaç basamaklı bir sayı? beş basamaklı bir sayı. En az iki üç basamaklı sayının çarpımı beş basamaklı ediyormuş. Ama benim alanım bin elli dört basamağa ihtiyacım var. O yüzden ben yirmi beş tercih ediyorum. Yani beşin karesine. E, bu yirmi beş etti. Bu otuz iki etti. İkisinin çarpımı arkadaşlar sekiz yüz elde ediyormuşuz. Cevap Bursa. Neden beşin üçüncü kuvvetini alamadığımızı açıklamaya çalıştım. beş basamaklı olacak çarpımlara alana dönüştürdüğümüzde biz hepsini alana dönüştürerek hayal ederek bu rakam sayıları seçtik arkadaşlar. Çünkü bin elliden büyük olmasını istemiyoruz. Bunu da geçtim. Hemen diğer soruma geliyorum. Altıncı sorum. Diyor ki altıncı soru iki bin on dokuzda çıkmış bir L G S sorusu. Güzel bir soruydu, kolay bir soruydu. Eminim siz bu sınava girdiğinizde hepsini, hepiniz bunu yapmış olurdunuz. Kök yüz yirmi beş var arkadaşlar burada. Şurada açıklayayım. Burası beş kök beşte. Biliyorsunuz yirmi beş çarpı beş, beş kök beş olarak kurtuldu. Burası dokuz çarpı beşten üç kök beş olarak kurtuldu. Şimdi diyor ki vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak şartıyla üzerine malzeme şeklindeki konumdayken kök beş metre yukarı çekiliyor. Arkadaşlar bu kök beş metre yukarı çekilecekmiş kol.
Yani kök beş metre bu ipin uzunluğu kısalacak. Buna göre son durumda malzemenin yerden yüksekliği, malzemenin vincin koluna olan uzaklığından kaç metre fazladır? Yani şurayla burası arasındaki mesafeyi istiyor. Yerden yükseklikle kol arasındaki ip mesafesinin farkını istiyor. Şimdi ben bunu kök beş metre yukarı alırsam kök beş metre azalacak, iki kök beş olacak. Peki bu yukarı kalktığında burası kök beş santimetreyle uzak, kök beş metreyle uzamayacak mı? Evet, yerden yüksekliği artmış olacak. Çünkü bu ip kısalıyor. Artık bu şöyle olduğunu varsayalım. Burası kök beş metrelik uzayacak. O yüzden buna kök beş metre ekliyorum. Burası altı kök beş oldu. İpin uzunluğu iki kök beş, yerden yükseklik altı kök beş. İkisinin farkını aldığımda sevgili öğrencilerim kök içlerine dokunmuyordum. Önündeki katsayıları çıkartıyordum. dört kök beş olur. Bakın on beş saniyede çözülebilecek bir soruydu. Eminim herkes doğru yapardı bu soruyu. Kolaydı. iki bin on sekizdeki öğrenci, iki bin on dokuzdaki öğrencilerimiz de doğru çözdü. Geçiyorum altıncı sorumuza. Evet, bu da iki bin on dokuzda çıkmış kolay bir sorumuz. Bunu da eminim hepiniz doğru yapacaksınız. Hemen inceleyelim. Diyor ki dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde iki kağıt elde ediyor. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı yirmi yedi santimetre kare olup dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanının üç katına eşittir. Şimdi karenin alanı yirmi yedi santimetre kareymiş. Peki kesilen karenin alanı üç katı ise burası dokuz olmaz mı? Bak üç katına eşitse burası dokuz, burası yirmi yedidir. Bir kare ise bir kenarını bulabilmem için kökünü almam lazım değil mi? Bunun kökü de üç kök üçtür. Bunun her bir kenarının uzunluğu üç kök üçmüş arkadaşlar. Her bir kenarının uzunluğu üç kök üçmüş. Diyor ki buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenarının uzunluğu kaçtır? E arkadaşlar uzun, uzun kenarın uzunluğu üç kök üçe eşit. Alanı da dokuz. Ben alanını bir kenara bölersem kısa kenarla karşılaşmaz mıyım? Karşılaşırım. O yüzden gelin bölelim. dokuz bölü üç kök üç. İlk önce sadeleştirmeleri yapın diyorum her zaman ben size. İşlem kalabalığından kurtulun. Burası üç, burası bir olur. üç bölü kök üç oldu. Ben size ne diyorum? Bakın paydaları hiç bu şekilde görebiliyor musunuz? Hayır. Paydaları köklü istemiyor. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı zor. Kök üç ile genişledim. üç ile kök üçü çarptım. üç kök üç. Kök üç ile kök üçün çarpımı kendisini verirdi. Sonra bunları da sadeleştirdik. Cevabımız kök üç kalırdı. Görün arkadaşlar payda hiçbir zaman köklü bir durumda seyredemiyor. Bilginiz. Kolay bir soruydu. Bu da on beş saniyelik bir soruydu. Hemen geçtim. Diğer sorudayım. Sileyim arkadaşlar ilk önce burayı. Öyle geçeyim.
Evet. Bir diğer soruma geldim. Bir diğer sorum nerede? Bir tane daha sorum olmalıydı. Evet, burada. Şimdi sekizinci sorudayım arkadaşlar. Bu soruda aslında diyeceksiniz ki ya biz B G S'yi gözümüzde gerçekten çok büyütüyoruz. Bakın köklü sayılar ne kadar kolay gelmiş. Bu da iki bin on sekizde bir çıkmış sorumuz. Yukarıdaki sayı doğrultusunda yedi ile ona karşılık gelen noktaların arası altı eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi yaklaşık değer hesaplamamız gerekiyor. Şöyle kaba taslak baktığımızda yedinin tarafına daha yakın gibi. Ama bu şekilde yapamayız değil mi? altı eş parçaya bölünmüş. Sizce yedi ile on arasında kaç tane sayı var? Tam sayı yedi, sekiz, dokuz, on tane değil mi? Normalde kaç aralık var? bir, iki, üç aralık var. Ama benimki altı eş aralığa. Demek ki her iki tam sayı arası iki birime bölünmüş. O halde bir, iki bölersem burası sekiz. bir, iki bölersem burası dokuz. Bakın eşit parçalamış olduk. Burası yedi, burası sekiz, burası dokuz, burası on oldu. O zaman burası sekiz buçuk olmaz mı? Tam aralık. sekizden büyük, sekiz buçuktan küçük bir A sayısı arıyorum. Arkadaşlar sekiz, altmış dört değil mi? dokuz, seksen bir. O zaman dokuza daha denk gelmeden sekiz buçuğun dolaylarında ben şöyle yine kök seksen bir yazayım. Çünkü aslında sekiz buçuğu da bulursunuz. seksen beş ile seksen beşin çarpımında. Bunun da yaklaşık bir değerini bulabilirsiniz. İşte yedi bin küsürlerde bir şey çıkacak. Direkt virgülü kaydırarak yapabilirsiniz. yetmiş küsürlerde olacak. Benim aradığım değer bu aralıkta. Şimdi bakıyorum kök doksan dört mümkün değil. Kök seksen sekiz hiç mümkün değil. Arkadaşlar kök yetmiş dokuz sizce burada sekize mi yakın dokuza mı yakın? Aralarında dokuza iki birim kalmış. sekize daha on beş birim var. Arkadaşlar bu sekize çok uzak. Ben sekize yakın bir değer arıyorum. sekiz buçuktan küçük olsun diye. sekize yakın değerim kök altmış sekizdir. Cevabımız Diyarbakır sevgili öğrenciler. Bunu da yaptık. Hemen bir sorum daha var. dokuzuncu sorumuzu da çözelim birlikte. Bakalım Altan ve Can defterine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunlukları yedi santimetre ve dokuz santimetre olan bir dikdörtgenin alanından büyüktür. Dikdörtgen bir kenarı yediymiş, bir kenarı dokuzmuş. Bunun alanından büyük. Bunun alanı ne çıktı alanı? altmış üç santimetre kare çıktı. Peki arkadaşlar Altan'ın çizdiği kare altmış üçten büyük. Peki Can'ın çizdiği kare altmış üçten alanından küçükmüş. Buna göre Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaçtır? O zaman diyorum ki bunlara yakın, en yakın tam kare sayıları bulmaya çalışacağım. A'ya en yakın, Altan'a en yakın tam kare sayı altmış üçten büyük altmış dört santimetre kare. Can'a en yakın altmış üçten küçük, en yakın tam kare, tam kare sayı kırk dokuz santimetre kare. İkisi arasındaki farka bakıyoruz. altmış dokuz eksi kırk dokuz bize çıkan sayı değeri on beş santimetre kare oluyor. Cevabımız o halde Bursa sevgili öğrencilerim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Durdurup durdurup tekrar izlemişsinizdir arkadaşlar. Yani tabii ki temennim hiç hata yapmadan videoyu açıp kontrol ettiniz. Ama hata yaptığınız yerlerde tabii ki çok büyük bir sorun değil. Siz yanlış yapa yapa öğreneceksiniz. O yüzden umarım hepsi doğru olmuştur ve hepsini çok iyi anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri bana mesajla bildirerek tekrar anlatmamı sağlayabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum arkadaşlar.